Hepinize merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte okul öncesi,
Öncesi bakım vlog çekiyoruz fakat aslında okul öncesi değil. Ok, ilk, okulun ilk gününden öncesi gün bakım çekiyoruz.
çünkü e, okul açılıyordu. Biz de dedik ki bakım vlog gelsin mi? Dedik artık gelsin çünkü biz de bakım yapacağız. Neden video altına alıp ana oluşturmuyoruz yani.
Evet. Bir de arkadaşlar şimdi şöyle önceki bakım vlog bayağı izlendi ha.
Evet. En çok izlenen video oldu ve ben en çok onda izlemeyi seviyorum. Haklısınız bu konuda da.
Ben izlemeyi sevmiyorum.
<laughs> Ecin Çağın bakıyorum mesela bakım videosu veya sabah okul vlog, onları falan seviyorum.
Ben...
Çok hoşuma gidiyor.
Saçımızı taramaya başlayalım.
Evet, ilk önce bir sürü yeni şey geldi bu arada.
Evet.
Evet de ben böylesine tarayacağız.
Bayağı şey geldi. Demeyeceğim bir iki şey. Bayağı bir şey geldi demeyeceğim çünkü bayağı şey geldi bana. Gelmedi yani.
Ve ablam devlet okuluna geçecek.
Olsun. Ben, sev- ben zaten kendim istedim devlete gitmeyi.
Aslında ablamın kurdayı falan da gidebilirdi ama ben hala Boğaziçi'ne devam.
Kendim istedim. Ve ben arkadaşlarımdan ayrıldım ve hiçbir arkadaşım yok. Sadece annemi tanıdıkları var.
Neyse, şimdilik başlayalım.
Orası ya adliyeden çok fazla kişi yok.
İlk yüzden başlayalım, saçtan mı?
Bence
Saçımızı taradık, saçtan başlayalım.
saçtan başlıyor. Ama tabii ki biz bunu sıkıyoruz. Dalin. Dalin varsam binince bıcı bıcı eğlence.
Benimki kızlı. Burada da çocuğu var.
Aynen.
Aa, seninki de mi öyle? Ben seninkini dedeli sandım.
Sen. Dede.
Evet.
Sen.
Sıkamadım.
O bozuk olan değil mi?
Neyse ben sıkamadıktan sonra tekrar sıkıyoruz.
Benimki daha bitmedi.
Bocalıyoruz.
Ben başımdan aşağı dökecektim onu.
İnşallah bu saç açar. Neyse.
Bu arada bunun içinde su var, haberin olsun.
Biliyorum. Şimdi
Dur ben daha taramadım.
ilk öncelikle Elidor'dan başlayalım.
Böyle taramak ya.
Urban, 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 Ur, Urban'dan başlayalım.
Bana saç aralarını sıkıyoruz.
Bu saç aralarına bakın. Yani anlayacağınız bakın.
Evet.
Böyle gözümüzün içine soktum. Ama bu pek bir şey yaradığı hiç söylenmez. Bakın size ben önereceklerimi önereyim, inşallah unutmam. Ee, bu hiçbir şey değiştirmiyor. Boşuna para vermeyin. Elidor alın, bir de argan bakım yağı alın, onlar çok güzel yapıyor saçlarını.
Biz daha bunun etkisinin nasıl olduğunu bilmedik fakat yine de ziyan olmasın diye kullanıyoruz.
Evet de saçımı şöyle zaten saçıma falan fön falan çekeceğim.
Ben çok Zehra kullanıyorum.
Yanlış anlamayın. Canışkolar. Çünkü okul açılıyor yani. Düğüne gitmiyoruz.
Evet.
Tabii ki makyaj yapacak mıyız? Hayır.
Hayır.
Ben yapmam yani.
İlk günden ben disiplin koymak istemiyorum.
Okula gidiyoruz. Okula gidiyoruz. Yüz krem sürüyoruz. Sonra bakım şunlardan sürüyoruz. Bu kadar yani. Çünkü okulun ilk günü okula giderken hiç öyle makyaj olmaz.
Ben okulun ilk günden disiplin görmek istemiyorum.
Neyse şimdi çok lafı uzatmayıp başlayalım.
Vın gıdı vın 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 vın. Çık çık çık. Sıkılıyor mu lan?
Sıkılmıyor.
Sen sıktığından emin misin?
Elime geliyor ya. Sıkılmıyor, elime geliyor.
Ben sıkayım mı bir?
Ses osuruyor bu.
İçine su koyalım.
Ver. Hayır yalnız koyma ama abartma. Sıkma.
Osuruk sesi geliyor. Ben bir sıkmayı deneyeyim. Ürün bozuldu. Hayırlı olsun.
Neyse boş ver, zaten hiçbir işe yaramıyordu o yüzden.
Kötü şey yarıyordu. Bozulması hatta şans eseri oldu. İyi ki bozulmuş.
<laughs> Neyse saçımızı tarayalım.
Bunu yapalım. Bu nasıldı?
Bir dakika saç tarayalım.
Bu nereye geliyor?
Bu şimdi sıra elli Dorişko'muz var.
Dar.
Dorişko. Arkadaşlar şimdi biz bunu video durdurup kurutup geleceğiz. Çünkü bu kuru saçlar veya ıslak saçlı için, ama kuru saçta daha etkili olduğu için kuru saçta kullanacağız. Ve ben bunu öneriyorum. Bir de şu Elidor'un bunu
Düzleştirdikten sonra kullanalım.
öneriyorum. Bu ikisi çok iyi. Bu ikisini alın. Bir de şu saç kremini alın. Bakımlardan da şey yaparım, öneriyorum. Bunun içindeki krem gibi bir şey yani.
Arkadaşlar burada düzleştirmek için başka bir alana geçeceğiz.
Evet.
O nerelere sıkılıyor?
Ablamın odası. Bu saça. Hayır. Bunun
Lanetlenme günü mü bugün be? Bak bir de bu yeni.
saç oldu. En çok kakülleri sıkacağım.
Ama ben de
Çünkü canım istiyor. Nedeni o.
osuruk sesi çıkarıyor böyle hala.
Sürücü. Ver. Ben daha bitirmedim ayol.
Çok kötü kokuyor.
Bakın içindekini göstermem. Şöylemesine çıkarmış.
Sütlüymüş bu. Saçıma süt sürüyorum.
Evet arkadaşlar.
Annemiz diyor ki süt içelim diyor. Biz süt taşıyoruz. Ama ben süt
İnşallah saçımızdan inek çıkmaz.
yiyorum.
Neyse. Hiç komik değildi. Ama canım gülmek istedi. Sanki saç kesimi yapıyoruz. Ayol ya. Ay.
Bak saçımı kesmeye gidecek bu abladaki abla.
<laughs> Ama ben hiç saçım bakım yaptırmadım. Çünkü evdeki bakımlar daha güzel oluyor. Çünkü ne işe yaradığını biliyorum ve bütün kameranın ağzını ettin bu arada. Ne yapacak? Bu da aday hediye etti. Bunu kullanacağım. Peçete olarak.
Arkadaşım.
Çünkü aa lan yırttım. Neyse boşver şunu. Şunlara ayar oluyorum, tamam mı? Madem yaptınız öyle yapmayın. Kapaklı yapın. Sizi siliyorum.
<laughs> Ve geliyor. Puh.
Babamın telefonu olsaydı daha güzel çekerdi.
Puh. Babam çünkü iPhone on dört Pro Max.
Hava atma.
Atmıyorum kesinlikle.
Her yerim krem oldu. Nefret ederim. Bakın sizin için ben bugün kreme...
Neyse diskolar, partiler, bebek diskolar.
Ya aklıma geldi ya. Ben bir iki sene sonra biz...
Şimdi sıra bu.
Bir iki sene sonra biz bugün tatilden dönmüştük.
Bu. Bum. Bum.
İşte bir iki sene sonra önce bugün.
Bum. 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 Bum.
Zehra hanımefendi övüp övüp bitmiyordu.
Neyse.
Ya bunu da dokusuna ben nefret ediyorum.
Çok güzel pembiş. Baksana.
İstersen böyle devam edelim.
Olur mu? Ama bak bunu da öneriyorum. Bu saçı çok güzel topuz yapıyor. O yüzden çok fazla kullanacağız.
Ama ilk başta çalkalayacağım.
Saçımızı düzleştireceğimiz için e, bunu kullanacağım. Normalde kullanmam. Geçen sene de vardı bu. Ve kalıcı olsun diye. Bu kadar yeter bence.
Bana.
Ay sen kendin yap.
Kız bu az kalmış.
Biliyoruz. O ne ya?
Bozuldu mu ama?
Bir şey olmaz.
Lanetli Zehra.
Ver ben yapayım. Sen yapamazsın. Biraz fazla oldu sanki. <laughs> Biraz alacağım.
Ah.
Saçıma sürmeye hakkım var biraz.
Yarısını aldı.
Çünkü birazın saçında. Neyse. Hmm. Bunu da bitirdik ya. Aferin. Bitmedi aslında.
Bitmedi daha.
Bu da saçımızın düz olması için bilmiyorum.
Ay ben böyle şeylerden nefret ediyorum.
Ben çok seviyorum.
Ben elimi yıkayıp geleceğim.
Antin kuntin. Değil aslında. Ama neyse boş verelim.
Kız ben elimi yıkayıp geliyorum.
Saçımın neden böyle oldu?
Elimi yıkayıp geliyorum. Çok rahatsız edici. Arganı ben hayatta sürmem bu arada.
İyi ben süreyim. Saçım da çok kötü olur.
Ya bu.
Böyle içten neden tarıyorum diye sormayın. Çünkü böyle nedeni daha güzel oluyor bu. Neden bu? Aa. Burada bugün elime de bakım yapacağım ama o en son olacak. Çünkü şu gösterdiğim şahıs elimizi çok yumuşak yapıyor ve bunu dokunursam elime kimyasal falan değeceği için olmaz. Olmaz, olmaz, olmaz. Bunu babam nereden aldı bilmiyorum ama büyük ihtimalle Tayland'dan almıştı. Çünkü İngilizce anlamadığım body, bilmem exfoliating, our dead skin, chest, living, smooth teeth, you gibi bir şeyler yazıyor.
Onun için
O ne?
şu el kremini anlattım. Onun için bilmiyoruz.
Ben kullanmam.
Şimdi sırada cişkolar.
Bu daha bir parçalanmadı lan.
Saçımı kurutmayacağım. İlk önce şişko. Saç, yüz bakın.
Arkadan tuttu.
Argana en son saçımız kuruyunca süreceğiz ya.
Tüh be.
Şimdi bu.
Ben sürmeyeceğim.
Ben bunu süreceğim.
Elime saçmalıyor.
Çakrayı mı sürsem ya? Çakrayı süreceğim.
Çakra ne yapıyor? Bana sürsene sen.
Bu güzel.
Sen, ben yerine sen bana sürsen olur mu?
Ay biraz fazla sür.
Kız oradan birazını bana sürsene.
Hı, zaten öyle yapacağım.
Ama dağıtma ben. Sen dağıt ben de.
Bocalayacağız. Bilmiyoruz.
Arkadaşlar bu arada hiç mutlu değilim.
Ben de.
Ağlamak istiyorum. Neden okullar açılıyor bu kadar?
Hı hı.
Ay ben böyle bir şey mi benzedim lan? Ya benim sınıftan eski bir tane sınıf, sınıf eski sınıfımdan arkadaşıma benzedim. Bir tane ama benzemedim.
Bu biraz yakıyor. Neden bilmiyorum. Tarif falan da geçmedi.
Oğlum bu böyle neden bende garip duruyor?
Gel.
Ağzıma getirseydin lan. Sen dağıtıyorsun bu arada biliyorsun değil mi? Ama senin yüzün çok kötü dağılmış.
Çünkü ben bunu sonra peçeteye sileceğim. Çünkü yakıyor. Nedeni bu.
Ben alabilir miyim?
Bunu yüzümle sileceğim. Elimi silmek için kullandım. Yüzümü tuvaletteki peçeteyle kullanıyorum.
Ben peçete alabilirim.
Çöpe attık.
Videoyu durdur.
Neden? Neden? Bunu göreceğim. Direkt bunu aldım. Nedeni gidip gidip gelmek istemiyorum bu. Ve bunu biraz ıslatmam mı lazım? Islatmayacağım. Yüzüm domatese döndü. Bilmiyorum neden o.
Yakıyor bana ya.
Bende de.
Yakıcı neden krem yapıyorsunuz?
Bilmiyorum.
Bak bu izim çok belli.
Bir dakika. Şimdi bu bitti.
Oğlum benim bu izim var.
Yüzüm bu. Bu. Şimdi bu ikisini de bu kaş için lip gloss değil. Lip gloss olarak kullanırsanız bittikten sonra içine dev lip gloss yapabilirsiniz. Bu ikisini lip gloss veya başka bir şey yüzünüze sürerseniz yüzünüzden kıl çıkar abicim.
Ben onları kullanmıyorum. Kullanmıyorum.
Çünkü bunlar kıl besliyor. Ve ben bunu kaşıma kullanmayacağım. Çünkü kaşımın gür olmasını istemiyor. İstemiyor. İstemiyor.
Ve ben kullanmayacağım.
Yüzüme o kadar çok şey uygulamayacağım.
Bu arada arkadaşlar reklam yoktur.
Evet oldu. Neden reklam?
Zaten kim bizimle reklam yoktur.
Ben neden yapayım? Zaten olsa reklamı böyle mi çekeriz abiciğim?
Niye
Hiçbir şey değişmiyor. Ama uzadı bakın birazcık. Bu kirpik uzatıyor çünkü. O yüzden kullanıyorum. Ama vazelin bunun yerine daha güzel yapıyor. Çünkü daha ama maskarayı kullanmanızı <laughs> daha çok tercih ederim. Çünkü en kıvırcık o yapıyor ama o şey döküyor.
Kıvırcık.
Kıvırcık.
Acaba kirpikler şöyle şöyle dönerek dönerek olacak.
Neyse boşver. Şimdi sıra lip gloss. Bu çilekli ve hiçbir renk vermiyor. Göstereceğim size. Bakın böyle. Hmm. Böyle. Çok güzel.
Ben size sürmeyecek.
Bak. Hiçbir şey değişmiyor.
Bakın ben sadece saç bakımı ile ilgiliyim. O da biraz.
Bu kadardı. Şimdi daha güzel.
Düzleştirici.
Şimdi abla sen git makineleri al.
Tamam, sen de benim odama geçelim.
Ablamın odasına geçmemizi ya ben dalgalı yapmayacağım.
Ben dalga yapmak istiyorum saçımı.
Çünkü düz yapmak istiyorum. Yemek yiyeceğiz galiba, bilmiyoruz. Böyle saçımı kurutacağım. Düzleştirmeden. Annem inşallah gelmez, yoksa bütün video, video çok kötü olur. Çünkü annem gelince sorun annem değil, saçının açık olması. Çünkü annem kapalı. Bu ne?
Ya hazırım. Dur, benim yatağım dağınık. Zehra biraz daha.
Benim odam toplu. Zaten çıkmayacağız. Arkadaşım çağırırsa çıkmayacağız dedik de. Oh bu. Çünkü saçımız ıslak. Neden o? Neyse. Hmm.
Bir dakika. Şimdi gidiyor ki tarak ve siz lazımsınız bize.
Ha bir de bu.
Bakın burası da benim kendi kartondan yaptığım evim. İçini göstereceğim size. Gideceğim size. Dur. Bakın görünüşü böyle. Evet. Böyle gidin. Buraya giderseniz bu arada ayvayı yediniz. Böyle giyiyorsunuz işte, çıkıyorsun. İçinde tablet falan oynuyorsun. Ders çalışıyorsun. Kitap okuyorsun bu. Yani hiç... Belki ona bir gün kalayım ama bilmiyorum. Okula açılıyor olmaz. Çünkü saçım çok kötü.
Ha, ilk ben düzleştireceğim bunu.
Tamam ablam. Sen saçını düzleştireceksin lan.
Sonradan da kıvırcıklaştıracağım.
Neyse şimdi biz e, hızlı moda geçiyoruz. Nasıl geçeceğiz?
Zıra. Ha o zaman yapamayız. Hızlı moda geçemeyiz.
Hmm, kapatıyoruz.
Videoyu durdurabiliriz.
Videoyu durdurduk. Good. Arkadaşlar biz saçımızı düzleştirdik ama ben pek yapamadım. Ben beceremiyorum. Bakın hala böyle. Bilmiyorum nedeni. Sonra sırada bu var. Bu argan bakım yağı.
Ben yapmayacağım. Ben yapmayacağım. Ben saçımı kıvırcıklaştırmaya gidiyorum şimdi de.
İyi.
Gidiyorum.
Ben çekeceğim. Kapıyı kapatamam. Bundan üç fıs yaptım. Bu çok güzel yapıyor saçı. Bir de elde o çok güzel yapıyor. O ikisini alın yeter. Bir dakika ya. Yapamadım. Hmm. Şimdi saçımızın hepsine bunu vereceğiz. Nedeni güzel olacak. Bu saçını yumuşacık yapıyor. Banyodan sonra veya banyo olamadığınız günler için çok güzel kokuyor da çok güzel yapıyor da. Yağ şeyiniz varsa eldiven takıp da yapın. Çünkü bu saçı çok güzel yapıyor ve saçınız eğer böyle yumuşak değilse, çok sertse, yağlıysa kullanabilirsiniz. Peçete. Peçeteyle de elimi bilmiyorum, babamlar bir şey konuşuyor. Pilav bozuluyor falan diyor. Bilmiyorum, bilmiyorum. Yani belki öyle demiyorlardır. Hı. Şimdi tarıyoruz. Tarayacağız. Tarayacağız.
Argan bakımı olarak da bunu alın. Yani ben diğerlerini bilmiyorum çünkü. Neyse. Bu kadar da şimdi sırada son aşamamız. Onun için üzgünüz. <laughs> Üzgünüz ama ne yapalım? Ee, body bunu videonun başında gösterdim. Bu çok güzel. Elinizi yapıyor, yumuşatıyor. Bunun yerine başka bildiğiniz bir krem varsa onu da kullanabilirsiniz. Yani bilmiyorum. Ay biraz alamadım. Alamadık ya. Video kaç dakika oldu? on sekiz dakika olmuş galiba. Biraz fazla mı oldu bilmiyorum. Şimdi ben bunu saçıma sürecektim. Böyle böyle yaptıktan sonra ama ı-ı. Şimdilik ben onu böylesine bekleteceğim. O sırada konuşuruz. Okulu bence güzel tamam ama yani böyle ne bileyim teneffüsleri daha uzatabilirsiniz. Ve matematik dersini çoğaltabilirsiniz. Yani ben matematik dersi en sevdiğim ders benim. Ki iyi ki öyle, yoksa ben matematik dersine gına gelirdim. Çünkü herkes öyle. Yani kaşım yokmuş gibi duruyor. Ama var. Kirpiğim de yokmuş gibi duruyor. Şimdi bu böyle bakın, böyle daha rahat görürsünüz. Böyle eli topçuk topçuk minik minik şeyler var. Bunlar da galiba bunu besliyor. Ve çok güzel yapıyor bu. Saça sürülmez çünkü body diyor, vücut. O zaman ben bunu yüzüme de sürebilir miyim? Demin bilmiyorum dedim ama o kadar da İngilizce güçsüz değil. Body'yi biliyorum. Vücut. O zaman yüzüme de süreyim mi kız? Bir dakika bakacağız. Cidden body scrub yazıyor. Süreyim bence. Çok uzun. Gerek yok. Ojem çıkıyor. Hayır çıkmasan. Neyse ben sonra onu yapıştıracağım. Oje dediğim ya şu minik çiçek. Bakın tırnaklarımı göstermeyi unuttum. Çok güzel değil mi? Çiçek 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 çiçek. Mesela. Neyse onu çıkar. Ben böyle çıkanların bazılarını şey yapacağım. Mesela şu parmağımda göremediği şey var mesela. Şu taraftaki çiçeğin gerisi kop. Çıkartacağım, onun yerine başka takacağım. Bunu eğer olmazsa değiştireyim yani, bilmiyorum.
Şimdi bunu biraz daha bekletmemiz lazım. Ne konuşabiliriz, ben bir onu düşüneceğim. Ha, benim şimdi şöyle bir durumumuz var. Okulun açılmasına üzülmüyorum. Demin ben bunu söylemiş miydim? Hayır, sadece yani ne bileyim, evde durmak daha eğlenceli. Söyledim gitti. Ama yani arkadaşlarımla, okul arkadaşlarımla aynı sitede olsak bir şey olmaz ve öğretmenim de. Çünkü onları seviyorum. Ama sevmediklerim de var ama onlar gitti zaten. Sınıf öğretmenimi çok seviyorum. Çünkü çok güzel ders anlatıyor ve çok güzel bir kadın. Onlar olmasa zaten öğretmen olamaz. Çünkü nedeni ee, o öğretmen olmayı kazanamaz. Şimdi ben bu eli yıkayacağım ve çok mu geldi? Kameraya geldi. Gelme. Şimdi ben bekleyin. Ben gidiyorum. Hemen koştum. Geldik. Elimize bakın. Yumuşaklığı çok iyi oldu. Şimdi ben biraz daha saçımı. Neyse bir şey oldu. Özür dilerim onun için. Belki siz görmüşsünüzdür. Gördüyseniz de o zaten şey benim telefonumda. Ve böyle ım, yapacağız. Yüzüme de sürsem diye düşünüyorum ya. Minicik süreceğim. Evet şu kalan. Şu kadar süreceğim. Eline o kadar sürdüğünde neden yüzüne o kadar sürmüyorsunuz derseniz. Çünkü nedeni ne bileyim. Emin olamadım. O yüzden. Yüzümde direkt silmeye gideceğim.
Şimdi son bir kez saçımı tarayıp videoyu kapatacağız. Yani yüzümde zaten kaşlarıma falan değdirmemeye dikkat ettim. Sadece alnıma değdirdim. Bir de sürdüğüm yerde. Burada hala böyle pek bir şey değişmiyor yüzünüzde. O zaman bence boşuna harcamayın yüzünüzü. Ben olmasını daha fazla taramam gerek. Gerekmiyor ama gene de. Seçeceğim. Ben neden yüzüm hiç gülmüyor derseniz bilmiyorum. Neden? Bunun kapaklar var bir sürü, onları kapatacağım. Onları unuttuk. Neyse, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, iyi akşamlar. Yani akşam mı sabah mı bilmiyorum. Neyse bunu demeyeyim. Yani görüşürüz. Kendinize iyi bakın.